Herkese merhaba, ben Hisar Aktoprak. Bugün YouTube videoları için küçük kapak resmi tasarlayacağız. Bunun için de Canva sitesini kullanacağız. Canva'da bildiğiniz gibi bir sürü seçeneğimiz var. Video hazırlayabilirsiniz, görsel hazırlayabilirsiniz. Bunun için hazır imajlar var. Instagram için olsun, farklı platformlar için olsun, YouTube için olsun. Bunun gibi birçok seçeneğimiz var. Biz mesela şu an YouTube küçük resmi hazırlayacağız. O yüzden YouTube küçük resmi seçeneğini tıklıyoruz. Yeni bir dosya açılıyor şu an. Evet, mesela ben şu an YouTube'da YouTube için çekmiş olduğum dersler için bir küçük resim hazırlayacağım. Buradan görmüş olduğunuz gibi hazır birçok resim var. Bunları kullanabilirsiniz. Bunlardan farklı şeyler oluşturabilirsiniz. Mesela şu an bakıyorum ben işime yarayabilecek bir şey var mı diye. Tabii burada biraz vakit harcayabilirsiniz çünkü birçok seçenek var. Şu an bir göz gezdiriyorum ben. Bunların arasında ücretsiz olanlar var, ücretli olanlar var. Siz artık kendi seçeneğinize göre, ihtiyacınıza göre ayarlayabilirsiniz. Mesela şurada arama kısmına YouTube'da yazabiliriz. Daha önce de yazmışım zaten. Yani YouTube ile ilgili genelde YouTube'da kullanılan insanların yapmış olduğu tasarımlar var burada. Şöyle bir göz gezdiriyorum. Yani şurada az önce bir şey görmüştüm. Mesela şunu alıp kullanabiliriz. Şöyle biraz daha göz atacağım ben. Veya sıfırdan da bir tasarım yapabiliriz. Mesela bunların hiçbiri hoşunuza gitmediyse. Tabii yeteneğinize bağlı biraz da. Ha, ben şöyle bir bakacağım yine. Burada tabii çok fazla tasarım olduğu için insan karar veremeyebilir. Mesela şunu da aslında kullanabiliriz. Ben yine bir bakacağım başka güzel dikkat çeken tasarımlar var mı diye. Şu an ya şu, şu an kullanabileceğim bir tasarıma benziyor. İlerleyeceğim. Mesela buraya ne yapabiliriz? Mesela şuraya YouTube eğitim seti. Bu şekilde bir tasarım oluşturabiliriz. Şunları şöyle güzelce ayarlayarak. <clears throat> Şuraya az önceki YouTube logomu koysam nasıl olur? Şöyle biraz da döndürerek. Yani şöyle baktığım zaman güzel bir tasarım oldu gibi. Veya bunu biraz daha çeşitli detaylandırabiliriz. Mesela YouTube eğitim setini aslında buraya yazsak. <clears throat> Tabii sığmadı, biraz büyütmemiz gerekiyor.
Ya şunların çok yakın oldular. Şunları biraz şöyle uzaklaştırırsak. Ya burada istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Artık sizin yaratıcılığına kalmış bir şey. Görmüş olduğunuz çok basit bir şekilde ayarlanabilir. Mesela şunu şöyle biraz çekelim. Şunları aşağıya alalım biraz. <clears throat> Mesela buraya da ne yazabiliriz? <clears throat> Mesela şu anda bu şekilde bir küçük resim yapmış olduk. Bunu hemen kaydedebiliriz. Mesela ben şu an bunu beğendim. Hatta şunları biraz da şöyle yakınlaştırırsak güzel olabilir. Başka mesela bunları bileşenlerden ekleyebileceğimiz bir şey varsa ekleyebiliriz. Hemen şöyle bir kontrol ediyorum. Mesela şunu kullanmıştık. Yani şunu kullanalım. Mesela YouTube eğitim seti olduğu için. Biraz da renklerle uyumlu. Yani tam da şu çerçevenin içinde kalacak şekilde şöyle bir tasarım yapabiliriz. Daha şu görseli de büyütebiliriz. Şöyle biraz daha göze çarpsın. Çünkü küçük resim olacağı için biraz da ona göre ayarlamak lazım. Şu YouTube logomuzu bir tık şöyle büyütebiliriz. Şöyle şapkamızı da şöyle tekrar yine köşeye koyarsak. Tamam, bunu da büyütelim. Evet, şu şekilde dikkat çeken güzel bir şekilde YouTube kapak resmi aldım. Mesela şu renklerle oynayabilir miyiz diye bakıyorum. Böyle görseli düzenlemeden biraz daha böyle kırmızılaştırabilir miyiz diye bakıyorum. <clears throat> Evet, yani bu şekilde Daha kırmızımsı bir renk tonu elde edebiliriz. Şunu şöyle yaparsak. Mesela şu çok göz alıyor. Bunu ne yapabiliriz? Efektlerden şu, şu logomuza da bir efekt verebiliriz. Ya bu tamamen artık kontrol ede ede <clears throat> deney deney e, görebileceğimiz şeyler. Şuradan ayarlardan. Ya bu tamamen artık size kalmış. Boya efektlerinden kullan desek mesela. Neler olacak? Onlara bakabiliriz şöyle. Tamamen işte hayal gücümüze kalmış bir şekilde bir dünya bu deneye deneye görmüş olduğunuz gibi bir dünya tasarım yapabiliriz. Ama tabii beğenmedim. Yani son haliyle bu şekilde kullanacağım ben bunu. Şunu biraz daha dengeleyebiliriz. Evet. Şöyle yaparsak. Tamamen şunu şöyle yaparsak. Şu an tamam gibi. Bunu bu şekilde kullanabilirim. Bunu kullanmak için şu paylaşa geliyoruz. Buradan indire tıklıyoruz. Ve indirene tıkladıktan sonra görmüş olduğunuz gibi şu an indirme işlemi başladı. Evet, şu an görmüş olduğunuz gibi şurada hazır. Evet, şu şekilde bir görselimizi hazırlamış olduk. Bunu peki YouTube'a nasıl yükleyeceğiz? Hemen ona da bakalım. Öncelikle YouTube'a girelim.
Buradan YouTube Studio'ya giriyoruz. Buradan içeriklerden yüklemiş olduğumuz video burada. Bunun ayrıntılarından görmüş olduğunuz gibi küçük resim ekle seçeneği var. Buna tıkladığımız zaman şu olması lazım. Tabii siz indirdiğiniz yere bakarsınız. Görmüş olduğunuz gibi şu an küçük resmimiz YouTube'a yüklendi ve bunu kaydet dediğimiz zaman artık görmüş olduğunuz gibi küçük resmimiz YouTube kanalımıza yüklenmiş oldu. Tekrar bunu kontrol edelim. Pardon. Tabii şu an yayında olmadığı için video göremedik ama isterseniz yayın alabiliriz onu. Görmüş olduğunuz şu an gizli. Şunu herkes açık yaparak. Zaten şurada görünüyor ama şu an videomuz yayınlandı. Tekrar kanalıma gidiyorum. Ben videolara geldiğim zaman görmüş olduğunuz gibi YouTube eğitim setimizin ilk videosunun kanal küçük resmi hazırlanmış oldu. Bu video bu kadardı. Siz tabii kendi hayal gücünüze göre daha güzel içerikler, daha güzel tasarımlar oluşturabilirsiniz. Bu basit bir şekilde yapılabilecek en güzel, en kolay tasarımlardan biri. Siz de bu şekilde çok güzel işlere imza atabilirsiniz. E, bu videoda bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.